Neden erken uyanmalıyım? Erken uyanma kararı aldın. Sabah uyandın ve alarmın çaldı. Alarmını erteleye bastın. Dedim ki uyanırım. Bir daha erteledi. Tekrar erteleye bastın. Dedin ki bir dahakine, bir daha bastın, bir dahakine, bir dahakine, bir dahakine. Uyanamadın. Sonra kafandan düşünceler geçmeye başladı. Örnek veriyorum, bir sınavına çalışacaksın. Dedin ki ya bugün zaten çok yorgunum. Dün de çok yoruldum. Bugün de yorgunum. En iyisi bugün yatayım, yarın çalışırım ya da gece geç saatlere kadar çalışırım. Sonra akşam oldu, tekrar uyudun. Saat sabahın 5'ine tekrar alarmını kurdun. Tekrar uyandın. Dedin ki zaten daha bir ay var sınava. Erteleyeyim. Zaten gündüz ders çalışıyorum. Vesaire vesaire vesaire. Yani erken uyanmak için bir nedenin yok. Bir nedenin olmadığı sürece erken uyanamazsın. Bu kadar basit. Alarmını sürekli ertelersin. Erken uyanman için öncelikle bir nedenin olmalı. Niye erken uyanacağını bilmelisin. Sabah alarmın çaldığında veya sabah artık bir şekilde uyandığında yataktan seni kaldıracak bir nedenin olmalı. İlk önce bir neden bulmalısın. Şimdi sabah saat 5'te 6'da kalkıp işe gitmek zorunda değilsen, öğrenciysen, sporcuysan, herhangi bir yükümlülüğün yoksa ya da sabah erken kalkma gibi yükümlülüğün yoksa ama erken kalkmak istiyorsan bir neden bulmalısın kendine. Zaten iş, okul otomatik olarak bir neden. Bunlar içsel nedenler değil ama dışsal olarak seni motive edip seni erkenden yataktan çıkaran nedenler oluyor. Etkenler oluyor. Şimdi sen bir proje yapmak istiyorsun veya ders çalışmak istiyorsun veya bir sporcusun, sabah erken kalkıp antrenman yapmak istiyorsun. Kendine bir neden bulman lazım. Öğrenciysen sınavından yüksek bir puan almak veya üniversite sınavını kazanmak. Sporcuysan hedefindeki yarışmada şampiyon olmak. Veya bir projen var veya bir girişimin var. Onunla ilgili bir çalışma yapmak, bir ürün ortaya koymak, bir hizmet ortaya koymak. Veya bir yazılımcısın, erken kalkıp o tasarımını, kodlamanı yapmak gibi gibi şeyler olabilir. Bu nedenler seni yataktan kaldırmalı. Ve yataktan kalktığında hemen işe girişmelisin. Biz önce yataktan kalkma kısmına gelelim. Sabah uyandın, seni yataktan kaldıracak bir neden bulman gerekiyor. Seni yataktan kaldıracak nedeni bulmadan önce sana bir ödev vereceğim. İlk çalışmamızın ilk ödevi bu. Neden erken kalkmalıyım diye bir yazı yazmanı istiyorum. Bir A4 kağıdına veya dediğim gibi bir deftere. Kağıdın başına neden erken uyanmalıyım veya neden erken kalkmalıyım diye yazdın.
Buraya 10 tane madde yazman gerekiyor. Çünkü sen yataktayken, o sıcacık yatağındayken, o mis gibi sabahın o hafif serinliğinde yatağındayken, o anda senin bütün acıların yok oluyor. Ve oradaki tek acı yataktan kalkmak oluyor. Beynimiz ödül mekanizmasıyla ve ceza mekanizmasıyla çalışıyor, biliyor musun? Sen her zaman bir insan olarak hepimiz gibi acıdan kaçıyorsun, rahata doğru, kolaya doğru, iyiye doğru koşuyorsun. Yani insan her zaman acıdan kaçar, rahata, kolaya ve iyiye yönelir. Onun için rahat olan, iyi olan her zaman ilk tercihtir. Fakat bu görecelidir. Yani senin için acı olan bir şey bir başkası için çok rahat olabilir. Örneğin ben sabah erken uyanmadığım zaman kendimi çok kötü hissediyorum. Bunu bazen dile getirdiğimde insanlar şaşırıyor. Yani nasıl sabah kimse beni yataktan kaldıramaz gibi tepkiler alıyorum. Ama sabah erken uyanmak benim için çok güzel bir şey. Rahat bir şey. Ama uyanmamak acı bir şey. Yani acıdan kaçıp iyiye, rahata yönelmen gerekiyor. Bu nedenle önce sen kendine psikolojik olarak ödüller koyman gerekiyor. Yani sabah erken uyandığında neler kazanacaksın? Senin ödüllerin neler olacak? Önce bunları belirlemen gerekiyor. Mesela benim ödüllerimden biri şu. Ben sabah erken uyandığımda, balkona çıktığımda veya bir koşuya çıktığımda bir bakıyorum. Diyorum ki şu an 8 milyar insan var dünyada ve ben sabahın bu saatinde buradayım. Bazen sahil yerinde oluyoruz, bazen tatilde oluyoruz ve sabah erken uyanıp sahile gidiyorum. Bir bakıyorum kimse yok, sadece ben varım. Belki bir iki tane belediye görevlisi oluyor ya da başka kişiler oluyor. Çok az insan oluyor. Diyorum ki 8 milyar insan var bu dünyada ve ben burada tek başıma şu anda duruyorum. Şu an etrafımda kimse yok ve istediğim gibi burada bu temiz havayı içime çekebiliyorum ve hayal kurabiliyorum. Kendi kendime konuşabiliyorum. Kendimi hissedebiliyorum, doğayı hissedebiliyorum, denizi hissedebiliyorum. Ya da evdeysem diyorum ki ne kadar fazla zamanım var günüm için. Ya sabah 5'te kalkıyorum, akşam 11'de yatıyorum. Toplam yaklaşık 18 saat bir zaman. Müthiş bir zaman bu benim için. Bu zamanda neler yapabilirim diyorum. Aynı zamanda sabah uyandığımda kahve içiyorum ve bu beni çok motive ediyor. O benim için bir rutin. Rutinlere geleceğiz bu arada sonrasında. Bu benim için müthiş bir ödül oluyor.
Sonra sabah uyanıyorum, mesela kitap okuyorum. Gün içinde okuyamadığım kitapları okuyorum ve çok güzel bilgiler ediniyorum. Sabah uyanıyorum, bazen oyun oynuyorum. Diyorum ki vay be, gün içinde çok az zamanım var. İşte okulum oluyor, antrenmanım oluyor veya işte sosyal hayatım oluyor, ev işleri oluyor. Normalde bu kadar yoğunken oyun oynamam mümkün değil. Ama ben bu saatte oyun oynayabiliyorum diyorum. Yani kendime bir sürü ödül koyuyorum. Ve sabah uyandığım zaman o ödüllerim beni yatağımdan kaldırıyor. Yatağım artık acı veriyor bana. Ve ben acıdan kaçıp zevke doğru, yani kolaya, dediğim gibi kolaya, zevke ve rahata doğru koşuyorum. Çünkü benim rahatım dediğim gibi bu bahsettiğim şeyleri yapmak oluyor. Önce neden erken uyanmalıyım başlığını doldurman gerekiyor. Ben sana bununla alakalı 10 madde yazmanı isteyeceğim. 10 madde yazacaksın. Neden erken uyanmalıyım? Erken uyanmak sana ne kazandıracak? Senin ödüllerin ne olacak? Yani erken uyanmak senin için nasıl zevke dönüşebilir? Sen yataktasın, uyandın sabah erken saat, alarm çaldı veya kendiliğinden uyandın bilmiyorum. Uyandın ve seni o sıcacık yatağından kaldıran şeyler ne olacak? Küfrederek kalkmanı istemiyorum. Buradaki püf nokta bu. Kesinlikle küfrederek kalkma. Bu genel olarak küfrederek kalkma durumu oluşuyorsa burada bir şeyler yanlış gidiyordur. Sen ayağa kalktığında kendini çok rahat ve belirlediğin rutinlerini yapmak için heyecan duyar şekilde hissetmen gerekiyor. Sana eğitimin ilk aşamasında vereceğim ilk ödev bu. Neden erken uyanmalıyım? 10 tane madde yazıyorsun ve sonrasında bu maddeleri okuyorsun. Diyorsun ki ben yarın kalktığımda beni bu güzel şeyler bekliyor. Ben uyandığımda bu 10 maddeyi birden yaşayacağım, kazanacağım. Ha bu arada 10 maddeyi sınırlama kendini. Yapabiliyorsan 20 madde yaz, yapabiliyorsan 30 madde yaz. Ama genel olarak bir 10 tanesini yazmanı istiyorum. Sabah neden uyanmalısın? Çünkü tek başıma olacağımdan dolayı, kitap okuyacağımdan dolayı, ertelediğim şeyleri yapacağımdan dolayı, sabah belirlediğim işlerimi yapacağımdan dolayı, işte oyun oynayacağımdan dolayı, kendi başıma kalıp müzik dinleyeceğimden dolayı vesaire vesaire. Sporcuysan antrenman yapacağımdan dolayı, öğrenciysen hedeflediğim sınava çalışmak için. Bir sürü şey yazabilirsin oraya. Güne iyi başlamak için, güne zinde başlamak için, işte gün içinde izleyemediğim şeyleri izlemek için gibi. Senin kalkmanı sağlayacak 10 madde. Bu maddeler zevkli şeyler olmalı. Sen uyanmak üzereyken yatak sana acı vermeli. Yani sen rahatsız hissetmelisin yatakta. Artık kalkmam gerekiyor diye hissetmelisin. Ve sonrasında ayağa kalkmak ve harekete geçmek sana zevk vermeli, keyif vermeli. Şimdi bir özetleyelim. Öncelikle neden uyanman gerektiğini belirlemen gerekiyor. Bir nedenin olmazsa kalkmak çok zor olur. Bir kağıda neden erken uyanmalıyım başlığı altında 10 madde yazacaksın.
Çünkü şundan dolayı, çünkü bundan dolayı. Unutma ki insanlar acıdan kaçar, zevke yönelir. Sen yataktan kalkma işini zevkli hale getirmen gerekiyor. Ve son olarak lütfen sızlanarak, mızmızlanarak kalkma. Rahat kalk. Bir şekilde sen sabah erken uyanma alışkanlığı kazanmak istiyorsun. Bu çok güzel bir alışkanlık. Ve unutma ki alışkanlıklar bir anda kazanılmıyor. Yani şöyle düşün. Diyelim 15 kilo fazlan var. Sen kilo vermeye karar verdin ve 2 gün boyunca işte beslenmeye dikkat ettin. Biraz spor yaptın. Bir baktın hala 15 kilosun. İyi de sen o 15 kiloyu bir günde mi aldın? Bir günde veresin. Veya 2 günde mi aldın? 2 günde veresin. Hayır. Sabretmen gerekiyor. O 15 kiloyu almak belli bir süreç aldı. Onu vermek de belli bir süreci alacak. Aynı şey alışkanlıklar için de geçerli. Bu nedenle sabretmelisin ama önce o nedenlerini sıralamalısın. İlk ödevim bu. 10 maddeyi sırala ve sonra ikinci adıma geçelim.